Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Age of History üçteyiz. Age of History üçte modern dünyada iki bin yirmi iki yılında Türkiye ile oynayacağız. Türkiye ile misak-ı milli sınırlarını tamamlamaya çalışacağız. Ee, bu, bu kanala çektiğim ilk videoda Age of History ikide Osmanlı'yı kurmaya çalışmıştık. Gene modern dünyada. Bu sefer de ona ithafen dedim. Modern dünyada Age of History üçün ilk serisinde gene Türkiye'yi alalım. Osmanlı'yı değil de bu sefer de misak-ı milli'yi kuralım. Ee, muhtemelen zaten en fazla üç bölüm civarı olur diye tahmin ediyorum. Misak-ı Milli'yi kurmak çok zor bir şey değil yani. Hemen şeylerimize bakalım. Ayarlarımıza. Savaş sisi kapalı, zorluğu normal yapacağım. A I saldırganlığı da varsayılanı kırk beş olduğu için ben bir eksi on beş yapacağım. otuz olsun yani. otuz yeterli, dünya çok karışmasın, birbirine girmesin. Ben açıkçası sevmiyorum öyle herkes birbirine girince. Şimdi hemen Türkiye ile başka bir sıkıntı var mı? Oyuna diyelim. Rakip olarak kimi seçeceğiz? Öncelikle bir bakalım. Komple bize bu topraklar gerekiyor. Yani rakip olarak seçeceğimiz devlette bu toprakların olmaması iyi olur ama bütün komşularımızdan, değil mi? Bütün komşularımızdan illaki bir toprak alıyoruz. Ben kimi müttefik olarak alabilirim yanıma? Şu an onu düşünüyorum. İtalya'yı rakip olarak seçerim. Bunu da seçelim. Hmm, bir de Polonya'yı mı seçsek? Yunanistan'ı seçelim ya. Yunanistan'ı zaten gireceğim her türlü ben. Müttefik olarak kimi alabilirim ki yanıma? Onu düşünüyorum. Ee, yani Kıbrıs. Kıbrıs'la bir aramızı geliştirelim. Azerbaycan, bunlar bize gerekecek bunlardan toprak. Nahçıvan'ı almak zorunda olduğumuz için Azerbaycan'la savaşacağız. Kıbrıs'la da savaşacağız ama onları artık en son yaparız yani. Öncelikle hedefimiz bizim Suriye ve Irak'a girmek muhtemelen ve Yunanistan, Bulgaristan buralara da gireceğiz. Yani müttefik olarak kimi alacağım konusunda şu an biraz kararsızım. Çünkü Age of History üçte birazcık daha müttefikler, ittifaklar, e, Age of History ikiye göre daha önemli olmuş. Onu fark ettim. Herkesin de bir müttefiki oluyor yani iki yıl geçtim. Bu da birazcık saçma olmuş bence ama yapacak bir şey yok. Yani artık Kıbrıs ya da ne onun adı Azerbaycan'la bir müttefiklik imzalarız ya. Bakarız, tamam. Biz onu şimdilik boş verelim. Yatırım yapalım biraz. Yaklaşık on beş saat kadar oynadım ben. Ee, çok acayip iyi bildiğimi söyleyemem oyunu. Acayip iyi bilmiyorum. Ama yani çok bilmelik bir oyun da yok. Yani çok bilecek, bilmen gereken fazla bir şey yok da detaylar var. O detaylar konusunda da artık bana yorumlara yazarsınız. Bilmediğim şeyleri daha iyi yapmama yardımcı olursanız sevinirim. Şimdi hızımızı bir beşe alalım. Öncelikle ben bir büyüme oranı yatırımları yapmak istiyorum biraz. Büyüme oranları artsın. Ankara, İstanbul, Antakya'ya niye yapıyoruz o?
Nüfusun en çok olduğu yerleri yapmak bana daha mantıklı geliyor ama şuradan bir buff'ımızı da alalım. Karaman ve Ankara'ya yerel insan gücü mü, yerel büyüme oranı mı? Yerel büyüme oranı bence daha iyi olur. Buradan ee, yatırımlarımızı manuel olarak yapalım da Antakya'ya daha fazla yapmayacağım ben çünkü Antakya ne alaka yani? Ankara, İstanbul. Antakya'nın ne işi var lan burada hakikaten? Bir dakika, her şey. Büyüme oranı orada yüksekmiş ama bence nüfustan yapsak aynen şu şekilde daha mantıklı olur ya. Aynı şekilde bir alt altyapı yapalım. Ankara ve İstanbul'a şimdilik yapalım. Ee, ondan sonra tabii ki de tapınak, tapınak. İzmir'e yapalım. Hatta şöyle komple bütün İstanbul'a yapamadık. Olduğu kadar. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Şimdi biraz ekonomik yatırım yapacağız. Ekonomik yatırımlardan sonra da zaten bunlara gireceğiz yani. Acımamız olmayacak hiç. İran'la Irak müttefik olmuş. Bu bizim için biraz kötü ama sıkıntı değil ya. İkisini birden tokatlarız. Şu an değil ama. Şu an değil. Şimdilik aramızı onlarla iyi tutsak daha iyi olur. Bu kabul eder mi? Bu kabul etmez çünkü rakibiz bunlar. Bu eder mi? Bu da şu anlık etmiyor. Ee, o zaman Azerbaycan'ın müttefiki varmış. Kimle? Güney Osetya ile mi müttefik oldun cidden? Peki canın sağ olsun, canın sağ olsun. Ben de o zaman Kuzey Kıbrıs. Ya benim müttefiğe ihtiyacım var. Neyse Kuzey Kıbrıs'la ilişkilerimizi geliştirmeyi de durduralım diyeceğim. Zaten durmuş. Tamam, yeterli bu kadar. Ee, tekrar yalnız kaldık. Yapayalnız kaldık her zamanki gibi. Sıkıntı yok. Biz şimdi ne yapalım? Yatırım yapacağız da çok kafam karışıyor ya. Hangisini yapsam önce? Ben en iyisi şuraya bir yatırımlarımı yapacağım. Saldırmazlık paktı olur. Seninle imzalayamıyoruz. Değil mi? Aynen imzalayamadık. Bu ne veriyor? Hmm. Şunu alalım ya. Bu iyi gibi aynen. İşimize gelir bu. İnsan gücüne de biraz yatırım yaptık. Ondan önce ama büyüme oranlarına yatırım yapmak sanki daha mı iyi olur? Hızı da arttıralım. beşte beşmiş tamam. Yurtlar zaten var hepsi. Geç onu. E, tapınak yapalım o zaman biraz. Tapınaklardan güzel bir para geliyor. Şu gelirimizi birazcık yükseltelim. O sırada da komşularımızla aramız nasıl? Çok iyi değil. Bu Romanya ile müttefik olmuş. Bizim açımızdan kötü. Bizim açımızdan kötü. Başka ne yapabiliriz? Moldova ile de Transnistriya devleti müttefik olmuş. Bunlar komünist miydi ya? Neydi bu? Başkanlık Cumhuriyeti. Allah Allah. Şimdi ben ne yapabilirim onu düşünüyorum. Birazcık yatırım yapalım en iyisi. Güçlenelim, ondan sonra zaten Suriye, Irak hepsine gireceğiz. Alayına gireceğiz ya. Öncelikle yatırımları yapacağız.
Başka ne yapabiliriz? İstanbul'a ekonomi yatırımları. Büyüme oranı yatırımı tabii ki de. Antakya'ya yapmıyorum kardeşim. Gider misin ya? En az nüfusu olan nereymiş lan? Şanlıurfa mı? Allah Allah. Nasıl o kadar az oran nüfusu? Askeri akademi yükseltmesi olur. Yatırım yapalım bir askeri akademiye. Oradan bize güzel bir uygun fiyatlı yatırım fırsatı geldi. Şimdi İstanbul'a odaklanacağım biraz. Bir de Ankara'ya da biraz yatırım yapalım. Ankara. Güzel Ankara. Yatırım yapalım Ankara'ya. Başka ne yapabiliriz? Altyapı. Altyapı da olur. Altyapı tam olarak neye işe yarıyor diyor. Galiba bu ekonomi çarpanlarını, hani ekonominin değerlerini birazcık daha arttırıyor diye tahmin ediyorum ama tam olarak emin değilim. Gebze'ye, Çatalca'ya, Silivri'ye hepsine yapalım. İzmir'e de yapalım. Ankara'ya biraz daha yapalım. Bu ne? Başarım geldi bize. Güzel. Tamam olur. Bilim anlamında iyi gidiyormuşuz. Şimdi buradan da bir ekonomik miras kullanalım. Hmm. Büyüme oranı ve büyüme oranı artış maliyetlerini düşürüyor. Bence olur. Bu işimize gelir gibi. Büyüme oranı yatırımlarını yapmaya devam ediyoruz çünkü. Şunu her seferinde nüfusu seçmeyi unutuyorum ya. Antakya'nın nüfusu da artmış aslında. Antakya'da yatırım yapıyoruz biz ya. Yani birazcık alakasız oldu ama neyse. Şimdi Suriye ile benim aram kötü mü? Suriye ile aramızı iyi tutalım. Çünkü şu anda savaş yapmıyoruz. Şu anda savaşmak gibi bir düşüncemiz yok. Bununla kim müttefik? Finlandiya. Oha ne alaka lan? Finlandiya ile Gürcistan. Yani nereden buldunuz? Birbirinizi nasıl buldunuz bir kere ya? Siz tarih boyunca karşılaştınız mı hiç yani? Neyse tamam. Ben bir şey demiyorum size. Bayağı bir paramız olmuş. Onunla hemen bir tapınak yapalım. Hemen çok acil. Şöyle Marmara bölgesine tapınakları döşeyelim. Oradan bize bir para gelsin. Şu ordu bakımını da kıssak ne olur? kırk ikiye yükseldi. Araştırmaya kıssak kırk üç, o kalsın. Araştırma önemli. Şimdi bakalım. Medeniyet sıralamasında yirmi dördüncü sırada mıyız? Oğlum biz başladığımızda on ikinci değil miydik? Nasıl yirmi dörde geriledik lan? Allah Allah. Neyse tamam ya, yükseleceğiz. Elbet yükseleceğiz. Birazcık daha yatırım yapmamız lazım sadece. Ekonomik yatırımlara başlıyoruz. Hemen yapalım ekonomik yatırımları. Ankara'ya da yapacağız. İnşaat maliyetlerinin artışı.
Ee, aylık gelirimiz azıcık düşsün, bir şey olmaz. Aynen, buradan da toparladık zaten onu. Bunu da alalım. Güzel ya, güzel şeyler geliyor. Şimdi tapınak inşa etmeye devam edeceğiz. Tapınaklardan güzel bir para geliyor çünkü. Bak ekonomimiz şu an kırk beş seviyelerine kadar çıktı. İstanbul'a bayağı bir yatırım yapmaya devam edeceğiz. İstanbul gerçekten iyi değer kazanıyor ya. Saray'a, Edirne'ye, Trakya bölgesine de yatırımlar yapıyoruz. Ankara nerede yalnız? Abi Ankara yok. Ankara'nın ekonomisi bu kadar düşük mü ya? Kabul edilemez bu. Başkentimizin bu kadar düşük ekonomiye sahip olmasını ben kabul etmiyorum. Hemen yatırımları yaptık zaten. Yükseldi bile bayağı. Üst taraflara gelmiştir tahminimce. Bakalım. Yani. Yani bir zahmet. Ekonominin altın dönemi. İl bakımını biraz düşürelim ya. Oradan bir gelir daha gelir. Yani iyi gidiyoruz ama şeylerimizle, rakiplerimizle aramız çok kötü şu an. Bir dakika. Bulgaristan ve Bulgaristan bayağı güçlenmiş de yalnız Makedonya'yı vasal almış. Sırbistan'la da müttefik. Bulgaristan şu an bana girerse benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Bulgaristan'la aramı çok acil geliştirmem lazım. Onun dışında da bir ordu basmam lazım. Ordumuz çok geri kaldı çünkü. Başına da bir komutan verelim. Bu ne? Artık bir müttefik bulabilir miyim acaba ya? Bir dakika. Şuradan bir bakalım. Kıbrıs Cumhuriyeti mi? Kıbrıs Cumhuriyeti bana ters yalnız. Kusura bakma kardeş. Olmaz. Senle ben müttefik olamam. Bizim şeyimize ters o. Ne denir ona lan? Raconumuza ters. Modern piyade basalım üç tane. üç tane mekanize piyade. Arkasına da hatta dörde çıkaralım onları. dörder tane basalım ikisinden de. Arkasına da dört tane bombardıman uçağı. dört tane de modern obüs basalım. dört tane mi oldu? üç tane oldu aynen. Ondan sonra ordumuz zaten kısmen iyi bir seviyeye gelecektir ya. Bulgaristan'ın ordusundan daha güçlü en azından olacaktır diye tahmin ediyorum. Ekonomik yatırımlara devam edelim. İstanbul bayağı bir değer kazanıyor. Altyapıyı fullledik mi İstanbul'da biz? Fulllemedik mi? Oo, fullleyelim o zaman hemen. Ankara'dakini de fullleyelim. Ankara'dakini de fullledik, tamam. Bu ne? Bunu da alalım. Yani iyi gidiyoruz ya. Oyunun başında zaten çok yapacağımız bir aksiyon yok. Bir şey yok. Hani öncelikle yatırımları yapacağız. Birazcık ülkeyi geliştireceğiz. Saldırmazlık paktı Türkiye'den, şeyden Suriye'den gelmiş bir tane. Hmm, Suriye'nin müttefiki kim ki? Kuzey Kıbrıs. Ayıp ettim be Kuzey Kıbrıs.
Yani bununla kabul etsem mi? Aram zaten çok iyi. Bana savaş ilan etmez ki. Niye kabul edeyim? Azerbaycan'la olanı kabul edeceğim ben. Başka ne yapabiliriz? Biraz daha anıt yapalım o zaman. Tapınak pardon. Anıt da yapalım hatta. Neyse anıtı sonra yaparız. Medeniyet puanını da verelim hemen. Yani aslında iyi gidiyoruz da biraz daha gelişmemiz lazım. Biraz hala yabancılık çekiyorum yani Age of History ikiye ama. Age of History iki diyorum. Alışkanlık. Alışkanlık, mesleki deformasyon. Ama zamanla alışacağız işte, onu demeye çalışıyorum ya. Bu ne? Rekabetin sonu dedi, sonra tekrar rekabet başladı. Yunanistan'la rekabet bitmez. İmkanı yok, o rekabet bitmez. Diplomasi puanımız da bayağı bir varmış lan. Niye bu kadar çok var? Madem o kadar çok var, Rusya ile aramızı geliştirelim. Çünkü Rusya'ya ne olmuş öyle ya? Rusya çok güçlü. Fena bir şey yani. Ya bu oyunda da Age of History üçte sinirimi bozan detaylardan biri de ülkeyi biraz büyütünce isimler kayboluyor bak. Çin'in zaten yok, Rusya'nın yok. Bunlar olmadan başlıyor oyun hatta. Bak az bir şey gelişmiş. Bu ne bu? Sudan mı? Nere bura? He, Sudan az bir şey gelişmiş. Yok olmuş. Kanada yok. Yani Lucas şuna bir el at be. Bu ne Lucas? Türkiye'nin ismi bir de mesela bu taraftan şu tarafa geçmiyor asla. Ne denir buna? Avrupa yakasını, Avrupa tarafına asla şöyle geçmiyor Türkiye ismi mesela. Şuraların hepsini fethetsem bile. Yani bunlar ufak detaylar ama sinirimi bozuyor. Bayağı da paramız birikti ben laga luga yaparken. Hemen çok acil yatırım yapalım. Büyüme oranı yatırım yaparım. Şöyle komple Marmara bölgesine. Ankara'ya, Antakya'ya, Bursa'ya, Çeşme'ye her yere yap. Ondan sonra bir vergi verimliliği basalım. Şöyle basabildiğimiz kadar basalım. Miras puanımız bitti. Miras puanı sıkıntısı çekmeye başladığımızı anladığımız andan itibaren anıt basıyoruz. Yeterli. Şimdilik yeterli. Irak'la aramız nasıl? Gergin. İran'la gene müttefik olmuş. Allah kahretsin ya. Tam da alacağım, tekrar müttefik oldu İran'la ya. İlişkileri geliştir şimdi. Zarar vermeyi bırak. <laughs> İran güçlü. İran bana dalar, sıkıntı yalnız. Ne kadar ordusu var? elli beş orada var. otuz üç burada var abi. Bu adamın nereden geliyor bu kaynaklar ya? Benim elli iki burada var. O kadar.
Burada ne oluyor? Bir gerginlik var mı sizin aranızda? Niye yok? Savaşın da Güney Kıbrıs'ı fethedin. Yani bu bölüm boyunca bir aksiyon olsun ya. En azından birine de alalım istedim ama nasıl da alacağım ki? Ermenistan'dan toprak gerekiyor değil mi bize? Ermenistan'a da alalım. <laughs> Ne yapalım abi, gücümüz buna yetiyor. Madem öyle Ermenistan'a bir saldıralım. Ermenistan'dan bize gereken toprağı alalım. Zaten ya ilk bölümde ülkeyi ayarladığımız için çok bir savaş falan olmayacaktı ama ben en azından bir Irak'ı falan alırız diye düşünüyordum. Alamadık. Vergi verimliliği basalım biraz. Bas hocam. Evet, çok güzel bir artış oldu şu an. Güzel gidiyoruz. Şöyle tekrar bir basalım. Ankara'ya basalım biraz. Büyükşehir yangını. Altın harca tabii ki de. Yani zaten Ermenistan'a ordu falan basmaya gerek yok. Şu orduyu hemen Kars'a doğru getirelim. Ondan sonra Ermenistan'a saldıralım. Kimle müttefik bu? Kıbrıs. Saldırmazlık paktı Bulgaristan'dan geliyor. İmzalayalım mı? Şimdilik imzalamak işimize gelebilir gibi ya. Aynen. Armağan gelmiş. Geri çeviriyorum çünkü armağanlar da bozuk bu oyunda. Para mara gelmiyor armağandan. Şöyle boş hayaller kurmaya gerek yok. Hemen hemen şuna bir savaşımızı ilan edelim derken Gürcistan'ı ne paktını aldı bu ya? Neyse, Gürcistan çok kötü durumdaymış zaten. Hiç, hiç bağlamaz biliyor musun? Hepiniz beraber gelin. Pakistan'da çağırdım ama yani niye çağırdım bilmiyorum. Gerek bile olmayacak muhtemelen ona. Kim lan bunlar? Şimdi talepte bulun. Gürcistan'dan toprak alabiliyorum herhalde de ne gerek var ona yani. Ee, ben Misak-ı Milli dışındaki toprakları alayım mı lan? Gerek var mı? Bence gerek yok ya. Bize ne gerekiyordu? Bir dakika. Şu Artaşat toprağı gerekiyordu değil mi bize? Artaşat. Bakayım. Aynen. Oraya alalım o zaman sadece. Ee, gerisinde kukla yap. Dini değiştir. Aşağıla bir de Ermenistan'ı. Hak ediyor bunlar. Bir de savaş tazminatı kes. E, hükümeti de değiştir. Askeri erişim de iste. <laughs> Ne yapayım lan ben daha bunlara? Tamam. Ermenistan'ı da kukla devleti olarak aldık yanımıza. Şeyi ee, başka bir şey yapacak mı? Ne yapacağım lan ben? Neye bakıyorum şu an? Tamam. Bir tane daha mod kurulu bu arada. Vasal aldığınız, kukla aldığınız devletlerin şu köşesinde sizin bayrağınız oluyor. Birleşik Krallık gibi. Birleşik Krallığın taktiği. Yani.
Bu ne? Pakistan'la benim şey mi bitti? Ha yok, Pakistan Türkmenistan'a mı girdi? Kanka ben o savaşa gelmem. Ben Türkmenistan'a karşı savaşmam, onu söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Bu ne? Savunma paktı sona ermiş Suriye ile. Suriye ile Azerbaycan müttefik olmuş. Yani ben ya bir şey demiyorum bunlar artık ya. Çok saçma sapan müttefiklikler oluyor. Neyse. Bu kimle şey? Slovenya ile müttefikmiş. Slovenya'yı ben yerim de. Şu an yememeyi tercih ediyorum yani o yüzden. O yüzden dalmıyorum. Ben birazcık daha pişmeyi bekliyorum. Kendime pişiriyorum. Hani öyle söyleyeyim. Yatırımlar yapıyorum. Biraz daha vergi verimliliğine yatırım yapalım şöyle. Gidebildiğimiz kadar gidemedik daha fazla. Yapabildiğimiz kadar yatırım yapalım. yetmiş üçe kadar çıktı gelirimiz yani iyi. Hiç fena değil. Vergiden güzel para geliyor. Bu kim? Pakistan ne yaptı? Türkmenistan'ı aldı herhalde. Peki abi, peki. Sen şükret, ben Turan'ı kurmuyorum. Buranın dinini de değiştirelim. Şu Ermenistan'ın renginde az bir şey daha. Bu ne lan böyle? Kırmızı tonlarında olsun da gene. Şöyle açık olsun aynen. Savaşa çağırabiliyor muyum ben Ermenistan'ı? Mesela bir dakika, gider misin kardeşim be? Çağıramıyorum, onu açmamışız evet. Yani maksimum altın miktarı sekiz binmiş. Ee, madem öyle kullanalım biz de bu altını biraz. Şuradan da bir buff'ımızı alalım. Ya güzel bir seviyeye çıktık şu anda açıkçası. Hedeflerimize karşı emin adımlarla ilerliyoruz. Yatırım yapıyorum ben. Birazcık da vergi verimliliğine basalım. Şöyle basabildiğimiz kadar vergi verimliliğini arttıralım. Çok çok etki ediyor lan bu. Onu fark ettim. Şu an acaba hiçbir şey basmayıp vergi verimliliğini mi bassam? He? Vergini veriyorsun. Miras puanım bitti. Miras puanı alalım biraz da. Anıt inşa edelim. Yani miras puanı lazım. Miras puanı lazım. Tamam ya. Gayet iyiyiz. Bence ilk bölümü de burada bitirebiliriz yavaştan. Şu hızı da bir azaltalım. Ee, ilk bölümde fazla bir şey yapmadık. Ermenistan'ı kukla devlet olarak aldık yanımıza. Ermenistan'dan şu Artaşat toprağını aldık. Buraya da Türk nüfusu yerleşiyor yavaş yavaş.
Ee, onun dışında da ekonomik yatırım yaptık yani artı otuz üç civarlarına başladık herhalde. seksen sekize kadar çıktık. Sıramızda da on yedinci sıradayız. Diğer devletler bayağı bir gelişmiş anlaşılan ama bize koymaz. Diğer bölümde de artık Suriye, Irak, Yunanistan, Bulgaristan bunlardan birine gireriz diye tahmin ediyorum. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Beni ilk defa izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanala abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Bana yardımı fazla oluyor. Başka da diyecek bir şeyim yok. Hadi ben kaçtım.